Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosunda sizlerle birlikteyiz. Ah, bir pazar günü ama bu akşam, ya daha doğrusu bugün biraz geç girdim. Çocuk tehlikeli mi lan o? Ne yapıyorsun lan? İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ben biraz ölüyorduk ella. Çocuk çıkmadı mı oradan? Yine bitirdik. Allah. Çocuk tehlikeli. Her şeyinden belli dedi. Ben de video alayım mı dedim. Tabii ki. Bizde öyle şeyler yok. O ne oğlum? Nereye çıkmış lan o? Aa, şeker gibi çocuksun ha. Kaçtı. Allah belanı vermeye, mermi bitti. Mermi bitti. Bu beni üzdü birazcık. Bedava kili verdi kuşağa. Ama düzeleceğiz inşallah diye düşünüyorum. Nereden sıkıyor? Kulaklarım duymuyor lan. Değişik bir şeyiz. Bir şey istiyorsanız. Biliyorsunuz ki normalde pazar günleri atıyorum. Lan! Çok iyisin lan. Şarjörüm de bitti. Bak işte ben bundan bahsediyorum. Şimdi tabancası ve olsaydı orada çekip vuracaktı. Tabancaya gerek yok abi. Ben bunu bunu acaba böyle yaptığım için mi oynuyordum ya? Vallahi duyamıyorum. Oo. Oğlum bana M yirmi dört ile gelin ya. Ben bunu ne kadar şey yaparsam yapayım. Çocuk biliyor biliyor her şeyi biliyor. Maşallah ona. Umarım derslerinde de bu kadar başarılısındır. Cover. Cover, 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 cover. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu. Bir tane de ben şimdi şuralar çok yoğunum. İş yüzünden.
İş yüzünden çok yoğunum. Bu yüzden millete cevap veremiyorum. Vay. Neredesin? İş yüzünden yoğunum. Çoğu kişiye TikTok'larda, yani iki TikTok'umda da cevap veremiyorum. Tabi bu bir arkadaşın herhalde zoruna gitmiş. Benden V S, benimle V S oynamak istiyor. Bak görüyorsun. Ben ben herkesle V S atıyorum. İnsan olanla pardon. Victor'a geçince böyle ses çıkıyor ya. Victor'a geçmese miydik? Ne etseydik ya? Ben şu kolum niye... Allah. Aa, kayma açık. Yavrum. Yiyorsun, afiyet olsun. Bir tane de arkadaşımız demiş ki abi kendini ünlü gibi sanıyorsun. Al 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 al. Oh be. Kend... Ne dur lan, birazdan okuyacağım. Birazdan dedim de. Birkaç defa da ölmem lazım ki ondan sonra.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Dur. He. Çocuk. Bak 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 bak. Üzüldüm sana şu an. Gerçi o video alıyordur ama ya video alacağını söyledi. Ben de alayım mı dedim. Biliyorsunuz oğlum benim kimseden yine o bir yerlere çıktı. Çok iyisin, çıkmamış lan bu sefer. Helal helal helal. Helal kesim. Neredesin lan? Oğlum canın az. Neden böyle şeyler yapıyorsun çocuk adam? Olur lan. Çocuk vuruyormuş. Vay nenem la helal. Ah be ooo. Oh. Mouse'u niye oynatamıyorum ben? Bir iki gündür bu şekilde. Herhalde mouse'u yerine odakladık. Bir tane daha hızlı çeksem ne olacak?
Bak burada. Aa vurma. Oğlum o ne lan? Kaçmazsın. Sana kaçar. Yani bana da kaçabilir şu an. Bir tane yedi de lan. Allah oğlum ben mouse şeyini kaçırınca iyicene saçmalamaya başladı ya. D P I'ni fazlalaştırdık. Çok kötü. Vallahi çok kötü Allah'ım. Şuradan bir yerden geliyor. O da bana vurdu. Türbünü açmasam daha kötü. Tamam bu iyi, bu iyi, bu iyi. Neredesin yavrum? Gel oyun bu, ölme. Ölsen de. Aa bak ne güzel vuramıyordum az kalsın oldu. Şuraya bir yere geçeyim de. Victor Reis nefes alırken ben ölüyorum burada ya. Oğlum bak bir şeyler yaptı yine. Coverley. Oğlum kaç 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 kaç. Aa! <laughs> Kaçaman yavrum. Çok seri gidiyor oğlum. Gidiyor geliyor bir şeyler yapıyor. Elen inna ola Hasan. Let's go. Geldi.
Killing blue team.
Beyni yandı çocuğun ya. Ben buradan sıkıyorum. O oraya bakıyor. Nice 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 nice. Helal hoş olsun. Çok güzel oynadı.
The red team doesn't have a lot of time Left.
Nerede oğlum? Lay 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 lay. Fazla çevirdik be. Daha çeviremiyorum da gözümün ayarı kaybolmuş. İyi iyi iyi. Çok iyi hatta. Victor. Başım çatlıyor ya. Dat. Kardeşim benim, ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi.
Çok güzel oynadın.
Sen de güzel oynadın abi.
Eyvallah. Yarın saat altıda YouTube'a videonu yüklüyorum inşallah. Tamam. YouTube kapak kapak resminde ismin yazar.
Tamam abi inşallah.
Oradan bakarsın.
Tamam abi ben de e, bugün yüklemeye çalışırım. Bugün değil de işte bugün editini falan yaparım.
Olur.
Yarın yüklemeye çalışırım abi.
Tamam, yükle. Beni etiketle, ben de geri paylaşayım, tamam mı? YouTube'da da yüklediğinde etiketleyebilirsin beni.
Tamam, tamam abi.
Tamam, hadi hoşça kal, kendine iyi bak.
Sen de abi.
Eyvallah, bay bay.
Tamam.
Değil.